Selam. Bugünkü derinlemesine incelememizde e, Reddit'te Lay diye bir kullanıcının paylaştığı bir rehber var. M T F trans bireyler için ses kadınsılaştırma üzerine.
Evet.
Rehber şununla başlıyor. Ses dediğimiz şey aslında değiştirilebilir bir alışkanlık. Ki bu bence hani bayağı umut verici bir yaklaşım.
Kesinlikle. Temel mesaj bu aslında. Yani şu anki ses tonun kalıcı değil, e, pratikle, doğru yöntemlerle değişebilir.
Harika.
Ve rehber sadece sesi inceltmeyi değil, sesin tüm potansiyelini, hani tam bir akıcılık kazanmayı hedefliyor. Biz de şimdi temeller dediği ilk seviyeye odaklanacağız senin için. Başlangıç için en kritik bilgiler yani.
Tamamdır. O zaman direkt başlayalım. Bu ilk seviye üç adımdan oluşuyor sanırım. İlham, ses yolu uzunluğu ve perde. İlk adım ilham. Bu biraz ilginç geldi bana. Hani fiziksel bir şey değil de ilhamla başlamak.
Evet, şey çünkü hedeflediğin sesin genel yapısını, tınısını, melodisini, ritmini bunları önce bir içselleştirmen gerekiyor.
Anladım.
Rehber diyor ki kendine hoşuna giden, örnek alabileceğin bir kadın sesi bul. Bu bir aktris olabilir, sevdiğin bir YouTuber, podcast sunucusu, fark etmez.
Hı hı.
Hatta spesifik bir örnek de vermiş, Keon Sahageri ile yapılan bir podcast röportajı. Fikir şu, seçtiğin sesi her gün dinleyerek, hani bilinçaltına işlemek gibi bir şey bu, kulağını ve beynini o sese alıştırmak.
Yani ilk öv hedefi bu. Kendine bir ilham kaynağı, bir hedef ses bulmak ve onu düzenli dinlemek.
Aynen öyle, pasif öğrenme gibi düşünebilirsin.
Tamam, hedefi belirledik. Kulağımızı alıştırdık. Diyelim sonraki adım ne? Şimdi daha teknik kısma mı geçiyoruz?
Evet, şimdi biraz daha fizikselleşiyor işler. İkinci adım, ses yolu uzunluğu.
Ses yolu uzunluğu.
Yani gırtlakla dudaklar arasındaki mesafe. Amaç gırtlağını, yani şu larynx ya da adem elması dediğimiz yapıyı yukarı kaldırmayı sağlayan kasları güçlendirmek ve tabii kontrol etmeyi öğrenmek.
Peki neden? Yani gırtlağı yukarı çekince ne oluyor?
Gırtlak yukarı kalkınca ses yolun fiziksel olarak kısalıyor. Bu da e, sesin rezonansını değiştiriyor. Daha parlak, daha tiz tınlamasına yardımcı oluyor. Tipik kadınsı ses yolu oranlarına yaklaştırıyor yani.
Hmm, anladım.
Rehber bunun zamanla gelişecek bir kas kontrolü olduğunu belirtiyor. Hemen olacak bir şey değil.
Peki pratiği nasıl? Mesela şu meşhur yutkun ve tut egzersizi var, o işe yarıyor mu?
İşte ilginç bir nokta daha. Rehber tam tersine yutkun ve tut egzersizinden kaçın diyor.
Aa, neden?
Çünkü gereksiz gerginliğe yol açabiliyormuş boyun ve çene kaslarında. Onun yerine daha nazik, daha kontrollü yöntemler öneriyor.
Ne gibi mesela?
Mesela büyük köpek, küçük köpek egzersizi var. Köpek gibi nefes alıp verirken fısıltıyla ah sesi çıkarmak.
Ama özellikle fısıltı sirenini öneriyor.
Fısıltı sireni, o nasıl oluyor?
Şöyle, parmağını hafifçe gırtlağına koyuyorsun, sonra yavaşça gırtlağını yukarı kaldırırken kalın bir ıh fısıltısından ince bir eh fısıltısına geçiş yapıyorsun. Parmağınla da o hareketi takip ediyorsun. Yutkununca yukarı, esneyince aşağı gittiğini hissetmek de iyi bir başlangıç tabii.
Anladım. Yani amaç kasları kasmadan rahatça yukarı kaldırabilme yeteneğini geliştirmek. Peki ne sıklıkla yapmak lazım bunu?
Rehber diyor ki gün içinde sık sık, mesela tuvalete gittiğinde birkaç dakika gibi kısa sürelerle pratik yapmak yeterli. Amaç e, kas gücünü ve kontrolünü zamanla yavaş yavaş artırmak, kasmadan rahat bir şekilde.
Hmm.
Yorumlarda da şey diyorlar hani sık ama kısa pratikler uzun ve yorucu seanslardan daha etkiliymiş. Başta zorlanmak, hatta başarısız hissetmek de çok normalmiş. Tutarlılık önemli.
Tamamdır, ilham aldık. Gırtlak kontrolü için fısıltı sireni yaptık. Üçüncü ve son temel adım perde. Yani sesin inceliği, kalınlığı. Genelde ilk akla gelen bu oluyor ses kadınsılaştırmada.
Evet ama rehber burada önemli bir uyarı yapıyor. Perde, yani sesin ne kadar tiz olduğu, bu denklemin sadece bir parçası. Hatta belki de en önemlisi bile değil diyor.
Öyle mi? Neden?
Çünkü sadece perdeyi yükseltmek sesi doğal yapmaya yetmiyor, rezonans, tonlama gibi başka faktörler de var. Ama tabii ki perde de temellerden biri. Önce sesinin farklı tınlama biçimlerini yani registerlarını, göğüs sesi, kafa sesi, falsetto gibi tanıman lazım.
Peki perdeyi nasıl ayarlayacağız, nasıl çalışacağız?
Bunun için Vocal Pitch Monitor gibi bir mobil uygulama kullanmanı öneriyor. Android ve iOS için var bunlar.
Tamam.
Uygulamada frekansı hertz olarak gösterme seçeneğini açmak faydalı olabilir diyor. Hedef genellikle yüz elli hertz ile üç yüz hertz aralığında konuşma pratiği yapmak.
yüz elli üç yüz hertz, bu neye denk geliyor yaklaşık olarak?
Müzik notası olarak kabaca D üç ile D dört arasına denk geliyor. Karşılaştırmak için tipik bir erkek sesi genellikle D iki, D üç yani yaklaşık yetmiş üç yüz kırk yedi hertz aralığında olur. Ama bir uyarı daha var. üç yüz hertz'in üzerine çok çıkarsan ses çizgi film karakteri gibi tınlayabilir diyor rehber.
Anladım. Doğallıktan uzaklaşabilir. Peki ya başlangıçta o yüz elli üç yüz hertz aralığına ulaşmak zor olursa? Ses çatlarsa, zorlanırsa?
Çok normal bu. Rehber diyor ki böyle bir durumda kesinlikle zorlama. Şimdilik rahat edebildiğin en yüksek perdede kal.
Peki ev ödevi ne burada?
Uygulamayla perdeni kontrol ederken bir şeyler okuyabilirsin, aklına geleni sesle anlatabilirsin.
Hı hı.
Sesinin başlangıçta kötü gelmesi, hani alışık olmadığın için garip gelmesi normal.
Önemli olan o perde aralığına kaslarını ve kulağını alıştırmak.
Ve tabii ses yorulunca ara vermek, bol su içmek, bu hep önemli sanırım.
Kesinlikle. Ses sağlığı her şeyden önemli. Yorumlarda da ilginç bir detay var. Bu rehberin sadece trans kadınlar için değil, sesini daha feminen, daha parlak yapmak isteyen cis kadınlar için de faydalı olabileceği söylenmiş.
Aa, ilginçmiş bu da.
Ve yine pratik sıklığının günde birkaç kez kısa sürelerle toplam süreden daha etkili olduğu, başlangıçta zorlanmanın normal olduğu sıkça vurgulanmış. Tutarlılıkla zamanla gelişiyor her şey.
Harika. O zaman bu ilk bölümün, yani temeller seviyesinin anahtar noktalarını özetleyelim. Ses aslında değiştirilebilir bir alışkanlık. İlk adımlarda bir ilham kaynağı bulmak, gırtlak kontrolünü fısıltı sireni gibi egzersizlerle öğrenmek ve hedef bir perde aralığında yüz elli üç yüz hertz aralığında zorlamadan pratik yapmak.
Aynen öyle. Bunlar sesin üzerinde daha fazla kontrol kazanma yolculuğunda gerçekten sağlam bir başlangıç sunuyor.
Evet, bu temeller üzerine inşa edilecek daha çok şey var demek ki.
Kesinlikle. Ve unutma, bu sadece ilk adım. Rehberin daha ileri seviyeleri var. Rezonans gibi, tonlama gibi. Keşfedilecek çok detay var.
Hı hı.
Belki de bu incelemeden sonra üzerinde düşünebileceğin bir fikir şu olabilir. Sesini hani bir müzik aleti gibi kontrol etmeyi öğrendiğinde onunla tam olarak nasıl bir ifade yaratmak istersin? Nasıl bir melodi çalmak istersin kendi sesinle?
Evet, bu güzel bir düşünce.
Bu kaynakta doğrudan geçmese de sesle çalışmanın sadece teknik bir süreç olmadığını, aynı zamanda derin bir kişisel keşif yolculuğu olabileceğini de hatırlatıyor bence.